Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta roller coaster yapıyoruz. Değil mi Pelin?
Evet.
Yanımda Pelin var çünkü Kerem okulda bildiğiniz gibi. Pelin'le ben okula gitmedim çünkü Pelin grip, benim öğretmen de korona. Değil mi Pelin?
Evet.
Aferin. Şimdi bak, benim amacım onu şu dünya sınırına kadar çıkartmak, sonra işimi bitireceğim.
Uy.
Bunu sonra nasıl yapalım Pelin?
Oraya delik yapman gerek.
Benim arabanın üstünü panılan örtsene.
Oradan gidecek, gidecek yola. Bu kadar kolay.
Aferin. Beynin yine hiçbir şey yetmiyor.
Oradan uçacak, gidecek düz düz. Anladın mı? Bu kadar kolay çocuğum.
<laughs> Pelin ne diyorsun ya? Boş yap.
Yani ben de çocuğum, o da çocuk.
Tamam. Arkadaşlar buradan ne yapacağız söyleyeyim mi? Dur şimdi bir vagon lazım bize. Bir deneme sürüşü yapalım değil mi Pelin?
Bakalım. Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Şuraya delik şunun.
Boş verdi. Orası delik neden? Çünkü oraya gidip biteceğiz biz.
Marmaris'te de ne kadar yağmur
Hadi, hadi çok heyecanlıyım. Nasıl olacak?
Yay.
Uy. Yine bu videom değil mi?
Uy. Çok güzel. Anam.
Hii, ne yaptı?
İçeri girdik arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkıyoruz.
Ay ben de sandım kayboldum. Uçuyorum.
Aa! Bunun burada durması gerek.
Oraya da yol yapalım.
Çünkü bir şey yapacağım oraya. Ama ben bir şey kırdım şuradan. Şurada bir şey kırmışım.
Nere İstanbul'u?
Bir kırdı.
Ha ben şurayı kırmışım.
Ama var da.
Şunu da şuraya koyarsak. Ay yanlış koydum. Heh. Tamam.
Hadi bir daha deneyelim. Şuraya yol yapsak çok güzel olacak.
Yol yapmayacağım. Oraya özel bir şey koyacağım.
Ne?
Çok güzel bak.
Oyunda dondurma var mı oyunda?
Hayır.
Aa bak şurada şöyle bir şey yer var.
Yeşil bak, şunun blok halini bulmam gerek.
Yok.
Ama yok şu anda.
Ben yatak görmek istiyorum hayatımda. <laughs>
Nerede? Nerede? Yeşil blok. Şu slime'dan bulmam gerek. Ama şunu bulmam gerek. Balçık yani.
Tabak bizde mi? Nerede var idi? Bir dünya kaşık, çatal.
Kare be böyle.
Bir tane mi?
Ya kare böyle vıcık şey. Şunun şeyi işte.
Duramayla aynalık, tabak alan.
Kare yani küp hali.
Küp.
Aynalar ne yapıyor?
Ama kapalı mı açık mı?
Açık yeşil.
Güzel.
Aha burada.
Ha.
Balçık.
Bir tane var çocuk pembe bizde naylon ne kadar?
Aa, ne yapıyor?
Bunun üstüne gelince zıplayacak.
Ay. Arkadaşlar o yapana kadar ben uyarım.
Bak buradan şuraya zıplayacak. Hatta emin olmak için şuraya bir tane daha böyle yapayım arkadaşlar.
Ay ben uyuyacağım.
Ve burayı da yaptık mı bitecek.
Olsun da.
Burayı da yapalım. Bitti. Bir tane daha bir deneme sürüm şey yapalım şuradan. Ay şurası.
Ay oraya unuttum. Belki güzel olur inşallah, değil mi?
Hı hı. Şurada savaşan adamlar var.
Aa sana evet, onları göstermedi galiba.
Hı hı, unuttum.
İsimleri nerede? Arkadaşlarımıza söylemedim belki.
Hadi. Yeah. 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 Yeah.
Oo. Aynı anda söyledik değil mi?
Hı hı.
Şimdi.
Yeah.
Yeah.
Şimdi onun üstüne zıplayalım.
Ama hiç güzel olmadı bu. Oraya da yol yapsaydı.
İşte onu yapacağım. Gördün mü? Zıpladı, geldi.
Ama arabaya çekme. Araba diyor ya, neydi?
Dünya Güreş Şampiyonası'nda iki devlet tek millet rüzgarı esti.
Nereye zıpladı ki?
Finalde Burhan Akbudak'ı yenen Azerbaycanlı güreşçi altın madalyayı Türk bayrağıyla kutladı.
Şuradan şöyle geldi. Şöyle geldi bak.
Oo yanar bu.
Oradan buraya geldi herhalde.
Bir daha yap. Belki. Ya niye merdiven yapıyorsun?
Ne canım istiyor çünkü.
Aa böyle çok güzel oldu. Sanki uçacak gibi.
Uçuyor zaten oradan.
Merdiven gibi oldu, merdiven.
Amacımız bu zaten, merdiven.
Ben Ben uyuyacağım.
Hüseynov Akbudak'ın yanına giderek elini havaya kaldırdı.
Hapiş hapiş hapiş.
Uyandım.
<laughs>
Geri uyuyacağım.
Azerbaycan bayraklarıyla çıktı dünya şampiyonu. Minderden iki devlet,
Hapiş hapiş hapiş.
Uyandım.
Bence güzel oluyor arkadaşlar.
Bence de, ben çok sabırsız oluyorum. Çok heyecanlıyım. Sen?
Ben de. Dur bir şuradan bir deneme daha yapalım.
Ben çok heyecanlandım.
Belki olmaz.
Oo uçuyor. Uç be şöyle.
Evet arkadaşlar, anneannem haber delisi.
Yok annem, açın istedim videoyu.
Tamam anneanne, şimdi sus. Çünkü video çekiyorum.
Evet.
Yoksa sana sus demezdim.
Evet.
Yeah.
Video belki kapanacak. Çok uzun.
Oo anam. Nereye girdik biz böyle? Kara deliklere girdik.
Hayır, içeriye girdik.
Doğru.
Şimdi uçacağız, zıplayacağız. Oo,
Almanya'da yaşayan Zeynep Avcı, Antalya'nın Yalan adlı şarkısıyla katıldı ses yarışmasına.
Çok güzel.
Sesi ve tarzıyla hem jüriyi
Efendim?
Bizim evimiz, apartmanımızda hapishane kaçkını var bir tane, biliyor musun?
hem de izleyicileri hayran bıraktı.
<gasps>
Oh my god. Ne yapayım?
Bak.
Şarkının bitişiyle izleyicilerini alkışladı.
İki çift elbise alsak da üst üste Zeynep. Yeni gider İki çift de kendi.
Evet arkadaşlar, çorabı yırtık olduğu için hapishane kaçkını var dedi.
Jürileri ise kendi ekibinden
Yok yok, o benim
Ayvaz.
istedi.
çorabım değil mi?
Zeynep.
Yırtık.
Köfteli çorba yemeği bırakalım mı? Yemeğimizi alamadık gitmemek bir sene.
Yırtık benim çorabım değil mi?
Yer sarın. Kerem
Zeynep Avcı sadece Almanya'da gündem olmadı, dünya
Yüksek yüksek yap.
Sonra arkadaşlar buradan gelecek.
genelinde yankı uyandırdı. Sosyal medyada en çok beğeni alınan ve paylaşılan görüntüler arasına girdi.
Şuradan içeri girecek. Oradan ilerleyecek, bitecek. Değil mi Pelin?
Evet, şimdi yapalım.
Şimdi bir deneme sürü şeyini yapalım.
Yemek yok ya tarafına gidemem ama
Ne kadar uzun yaptım değil mi?
Bir şey soracağım. Abimi sormuş muydun?
Ha doğru, bir de Kerem yanımızda yok çünkü o şey.
Soranlar okulda.
Evet. Hani Pelin neden burada? Çünkü gerekli oyunda.
Evet.
Hani okulda, oyunda değil.
Evet, yanlışlıkla söyledim değil mi?
Bye bye gel.
Aa, ne yapıyor?
Yeah, yerin içine girdik. Şimdi çıkacağız.
Nereye gidiyorsun? Aa, buraya geçti.
Gundi. Gundi.
Begin, beg you.
Robot ile başladı, gördüğü ilgi üzerine robot köftesi piyasaya sürüldü.
Begin, beg you.
Robot evcil hayvanlar gerçeğinin yerini tutmasa da canlı hayvan
Pelin ne diyorsun?
Şarkı söylüyor.
beslemenin zorluğunu göze alamayanlardan talep görüyor.
Ha.
Begin, beg you.
Şuradan biraz daha gidecek arkadaşlar, sonra bitecek.
Kaykaycı genç ölümden döndü. Bir başka motosikletli ise tekerine dolanan iple devrildi.
Beg, beg you. Ay ya ga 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 ga.
İşte o kaza.
Begin, beg you.
Kaykay yapan genç motosiklete çarptı, ölümden döndüğü anlar kameraya böyle yansıdı.
Begin, beg you.
Dur şimdi benim bir buraya bakmam gerek. Tamam, burayı şimdi şundan koyacağız.
Yokuş aşağıya kaykayla son sürat inen genç motosikleti görünce duramadı.
Ben uyuyacağım.
Motosiklet çarptı, gencin üstünden geçti.
Evet arkadaşlar, çok az kaldı, bitiyor.
Kazada savrulan motosiklet
Evet.
Bitiyor.
sürücüsüyle kaykaycı genç yaralandı.
Ay beni bile midem bulandı.
Dünyanın en iyi roller coaster'ı değil. Çünkü daha iyilerini yapanlar da var.
Ben bile yatıyorum arkadaşlar.
Kolileri bağlamak için ipi fırlattı, motosikletlinin düşmesine neden oldu.
Uzandım.
Ben canım istedi de şey
Çin'de bir adam triportöre yüklediği kolileri bağlamaya çalışıyordu. Attığı ip seyir halindeki motosikletin tekerine dolandı.
etmedim.
Yere savrulan motosikletli neye uğradığını şaşırdı.
Aa, ne? Acaba neden şaşırmış?
Ne aldın Zeynep teyzen annem?
Kırmızı ışıkta geçen cip kazaya neden oldu.
Senin canın ne ister? Lahmacun.
Hapşu çekti benim canım. Hapşu.
Hamsi.
Hayır, hapşu.
Amerika'da kavşaktan dönen araca kırmızı ışıkta durmayan cip çarptı.
Artık ya uyu be.
Tamam dur.
Sürücüler kazayı hafif sıyrıklarla atlatırken araçlarda hasar oluştu.
Hapşu. Başka ne istiyorsunuz? Evde de ayran yapılır ama büyük değil, altı bardaklardan.
Oynayan da bu arada Çınar ismi değil mi?
Hayır. Çilli.
Yesene büyükleri de ya da istersen evde yaparsın.
Evet. Belki Çınar diyebilir, Çilli de.
Şurada düz bir şey görüyor musun?
Bardağı
Polisken çöp kutusuna daldı, ortalığı savaş alanına çevirdi.
Çınar, normal ayran içiyor musun, ev ayranı?
var.
Ha?
Ne yiyeceğiz ki?
Yani lahmacun var, Zeynep teyzenin sulu köfteli çorbası var. Yani ayran yok, acı olduğun zaman evde
Şu anlık aç değilim. Tamam, ben söylerim.
lahmacunu sever misin?
Seviyorum tabii, neden sevmeyeyim?
Hadi devam edelim.
Alırsın, alırsın da bardakta ayran.
Bir şey eksik.
Ay ben kaçıyorum.
İnsan hep böyle fırsatlar biraz
Evet arkadaşlar. Son deneme sürümü. Yani son deneme şeyi.
O abur cubur sayılmaz.
Kapatacak mı video?
Sağlıklı bence.
Görünce.
Evet, bunu yaptıktan sonra video yani YouTube'a atacağım.
6 tane çok mu?
Evet.
Hıyar da Yani sever misin
Beğenmeyi unutmayın. Değil mi?
Evet ama bir de abone olmayı unutmayın, abone olmayan için.
hıyar?
Evet bir de
Çınar, ilk kaç tane lahmacun yiyorsun teyzem sen?
Bir tane yerim. Ama fındık. Çünkü ben öyle alıştım. Evet arkadaşlar, gidiyor.
Teyzeciğim, senin olduğun fındık var, burada yok.
evet.
Normal lahmacun al.
Fındık
Gidiyor. Yay.
Aslında kanalımıza yazı yazabilirsiniz değil mi?
Lahmacun lahmacundur işte.
Evet bitti ama geri geri gidiyor.
<laughs> Evet. Ay çok değişik.
Senin de bir de yarın bir de yani senin
Kafam döndü. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik değil mi?
Bunu da alırım değil mi? Gel.
Evet.
Sen anda ne kadar istiyorsun? İki tane yemene, iki tane Kerem'e, iki tane
Hem dur dur. Ben neye sıkıntı olduğunu anladım. Dur.
İki tane.
Ne bileyim.
İki bunu Çınar'la Kerem'e alsak.
Neden sıkıntı?
Pelin'e. 2, 2, 4.
Bunda.
Ben bir.
Tamam.
Son deneme sürümü, yani son deneme
Evet.
Yok,
şeyi.
Çünkü videomuzu kapatacağız.
çorba da içerim. Ama kaldı mı ki?
Neyse, onu öğlen yemeği
Evet herkes bilir.
Bu son.
akşama da çorba yerler.
He.
Fasulye, pilav.
He, şey
Evet arkadaşlar. Bu son. Çok aa, yangın çıkmış orada.
Alama şey yapma.
Ne?
Simit almaya kıyardık diye
Evet, söndüreceğiz.
Eyvah.
giderdik ceyiz bir şeyleri Ceyiz bir şey.
Söndürmeyeceğim ama. Çünkü burada ağaç yok. Yani yanmaz yani.
Alsan sönder alardın iyi oluyor gibi.
Ne oldu? Zombi mi geldi?
Evet, hem de zırhlı.
Evet.
Evet.
Çok güçlü mü?
Gidiyorum. Hayır. En güçlü zırhı giymiş. Yani zincir zırh güçlü ama o kadar da değil.
Öyle kuşu Mısırları yıkarken çöpleri buradan geri kuşanırım.
Evet. Gidiyorum. Yay. İşte bu.
Nasıl gerekiyor bana?
Zıpla.
Kapanıp topuzu da atarım.
Güzel, çok heyecanlanıyorum. Geri geri. Niye geri geri geliyor? Söyleyeyim mi arkadaşlar? Çünkü duvar var ya orada, ona çarpıp gidiyor, çarpıyor, gidiyor, çarpıyor.
Bir de ceyizinde sabunluk var Mehmet'im bir tane.
Değil mi?
Sorunu çözdüm arkadaşlar. Buradan şöyle şey yaptık ve duruyor böyle. Bu videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet. Bye.